Merhaba, ben Mavi İlmek Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi'nin Çocuk Gelişimi Eğitimcisi Zeynep NALKIRAN. Bugün sizlere okul öncesi dönemde keşfederek öğrenmeden bahsedeceğim. Keşfederek öğrenme ya da buluş yoluyla öğrenme, çocukların kendi etkinliklerini ve gözlemlerine dayalı olarak sonuca varmasını teşvik eder. Bu yaklaşım belli bir problem ya da konu alanı ile ilgili verileri toplayıp analiz ederek bütüne ulaşmayı sağlayan, öğrenci etkinliğine dayanan güdüleyici bir öğretim stratejisidir. Bruner tarafından ortaya atılmıştır. Bruner'e göre öğrenmede öğrencinin aktif olması gerekir. Öğrenci sınıfta bağımsız ve girişimci olmalıdır. Buluş yoluyla öğrenmede öğrencinin kendi gözlemleri ve etkinliklerine bağlı olarak bilgi, kavram, ilke ve genellemelere ulaşması teşvik edilir. Bruner'e göre öğrenci bilgiyi kendisi ulaşmalı, adeta bilgiyi keşfetmelidir. Bunun için aktif araştırmacı olarak deney yapmaya, ilke ve kavramları bulmaya yönlendirilmelidir. Böylece bireyler kendisine güvenen, olumlu benlik geliştiren ve bağımsız bireyler olarak yetişirler. Öğretmen, öğrencinin öğrenme sürecine etkin katılımını buluş yoluyla öğrenme stratejisini kullanarak sağlayabilir. Burada öğretmenin temel görevi öğrenciyi yönlendirmek ve cevabını ona buldurmaktır. Keşfederek öğrenme yaklaşımının özelliklerinden bahsedelim. Çocuğun merakını uyandıracak bir sorunla başlar. Öğrenme sürecinde çocuk daha bağımsız, girişimci ve etkindir. Çocuklar konunun temel yapısını tümevarım yoluyla keşfeder. Tümevarım yaklaşımı sezgisel düşünmeyi gerektirir. Sezgisel düşünce ise yeni durumlarda denence kurmayı ve sınamayı sağlar. Süreçte yeterince örnek sunulmalı ve örneklerdeki benzerlik ve farklılıklar keşfetmeye yönelik yönlendirmeler gerçekleştirmeye özen gösterilmelidir. Zayıf yanları ise yeterince bilinmiyor oluşu, örneklerin yetersiz ve istenilen düzeyde olmayışı, çok materyal gerektirdiğinden maliyetli oluşu, her konunun bu yaklaşımla öğrenmeye uygun olmayışıdır.